Aynı pilavı yemekten sıkıldıysanız güzel bir bulgur pilavı tarifim var. Çeyrek çay bardağı sıvı yağına pilav tencereme alıyorum. Ardından bir çay bardağı tel şehriye veya arpa şehriyeyi şöyle rengi dönünceye dek kavuruyorum. Şehriyeler kavrulurken ben 2 klasik su bardağı pilavlık bulgurlarımı yıkıyorum. Kavrulmuş arpa şehriyelerini üzerine 2 bardak bulguru yıkayıp ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde, çok dolu değil, tuzunu da ekliyorum. Biraz da isteğe bağlı olarak tereyağı ekleyebilirsiniz. 3 klasik su bardağı sıcak suyu ekliyorum. 2 tanesi normal içme suyu, bir tanesini de tavuk suyu olarak ekliyorum. Karıştırıyorum ve kısık ateşte ağır ağır pişmesini bekliyorum. Kapağını açıyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Daha öncesinde hiç karıştırmadım. Sadece bir kere karıştırmak yeterli. Burada tadına bakarak isterseniz tuz veya bir miktar daha su ekleyebilirsiniz. Benim için yumuşaklığı gayet güzel. Altını kapatıyorum. Şöyle 2 dakika kadar demlenmeye bırakıyorum. Daha sonra servise hazır. Bulgur pilavını böyle deneyin. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.